Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere harika bir galaksi çeşidi çizeceğim. Biraz kötü başladık, evet. Önce mor rengimi seçtim. Garip bir şey çiziyorum. Aşağılı yukarılı eğiklere çizgiler atıyorum. Çizgi attım. Şöyle merdiven gibi <laughs> garip bir görüntü sağladım. M harfi gibi bir şey. Sonra renk kararsızlığı yaşıyorum. Mor yaptım. Üstüne de mor çizgi geçtim. Oradaki noktacıkları görüyorsunuzdur. Boş noktacıklar. Üstüne mavi çizgi geçtim ama koyu koyu, yani yavaş yavaş açılıyor. Evet, bir diğer mavi. Evet. Evet, mavilerimiz bitmiyor. <laughs> Hala mavi. Sonra beyaz bir çizgi attım. Salaklık yaptım. Keşke bunu yapmasaydım diyorum şu an. Siz atmayın isterseniz. Bunun daha büyüklerini yapabilirsiniz. Böyle tatlı oluyor. Boyuyoruz. Boyuyoruz. Şu an elimde destek var. Ay, deodorant var. O yüzden böyle sesler çıkıyor. Evet, boyamaya devam ediyorum. Beyaz da çok kötü oldu. Siz lütfen yapmayın. Şuradaki nokta boşluğunu da görüyorsunuz değil mi? WhatsApp'ın gönderme bölümünden yapıyorum bu arada. Yanlış anlamayın lütfen lütfen. Bu kadarcık mı? Hayır. Bu video burada bitmemeli. Ha, şarkısı bitmiş. Kendisi bitmiyor. Ama şu son griye çok bayıldım. Eso, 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 eso. Şu an Barış kazandı, çok mutluyum. Survivor diyorum da finale kaldı adam. Aa, tekrar mora gelmem. Bence tamamen bir salaklık. <gasps> Ne yaptım ben? Ay, kırmızı olur mu salak kız oraya? Sen Mars mı çiziyorsun, kırmızı yapıyorsun? <gasps> İğrenç oldu Tuana. Şapka gibi oldu. <laughs> Ay, şapka bir de sarı. <laughs> Şapka gibi oldu şu an arkadaşlar. İğrenç oldu. Çok özür dilerim, kusura bakmayın. <laughs> Çok kötü oldu. Ay, çok kötü oldu arkadaşlar. Siz buraya kadar izlediniz. Fazla gelmiştir bu ya.
Çok mutluyum. Bir yıl sonra Deli Mine Survivor'a çıkacak. Hadi Cemal abi. Ama şu an çok kötü biliyor musunuz? Şu an o kadar kötü ki yani ben <laughs> şu an kendimi iğrenç bir sanatçı olarak hissediyorum. Şuradaki beyaz çizgiyi de görüyorsunuzdur herhalde. Yanlışlıkla oldu o da. Şu an daha yeni fark ediyorum. Ben çizimi yaparken hiç fark etmedim. Biraz önce de hiç fark etmedim. Instagram bildirimi mi geldi bana? Evet. Bakın platform gibi oldu. Hadisenin çıktığı sahnelerden birisi gibi. Ya da başbakan koltuğu gibi rengarenk çingane başbakan koltuğu.
Ne yapacağım çocuğu ya?
Devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz, devam ediyoruz.
Görüntülü çocuğu göster. Boş ver.
Arkadaşlar ben burada bitirmek istiyorum. Siz benim rezilliğimi daha çok izlemeyin. Hoşça kalın. Siz buraya kadar bile yapmayın. Hoşça kalın.